Kanun bir insanın şirk koşması, müşrik olması için Allah beni yaratan değildir demesine gerek yok. Veya Allah'tan başkasına gidip secde etmesine gerek yok. Mekkeli müşrikler zaten Allah'la aralarını aracı ve Allah'tan başkasından yardım, himmet, medet, şifa ve Allah'ın haramlarını helal, Allah'ın helallerini haram yapmaları gibi kanunlar yüzünden müşrik oldular. Onlar bizi başkası yaratmadı demiyor. Yaklaşık Kur'an-ı Kerim'de 15 ayette Allah Subhanahu ve Teala diyor ki, de ki sizi yerden ve gökten rızıklandıran kimdir? Allah diyecekler. Geceyi gündüze, gündüzü geceye katan kim? Allah diyecekler. Sizi yoktan var edip tekrar diriltecek olan kim? Allah diyecekler. Yani Allah'ı kabul ediyorlar ama Allah'a uluhiyet ve rububiyet ve isim ve sıfatlarda şirk koştukları için müşrik oluyorlar. İnkar etmiyorlar. Zaten bir insanın müşrik olabilmesi için, şirk ehlinden olabilmesi için Allah'a inanıp ona